Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben, sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli bir hafta diliyorum. Yüce Rabbimin rahmeti, nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin ve gönül hanenizin üzerine olsun inşallah. Tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili tez vakitte sizlere mucizeler nasip etsin. Yüzlerinizi güldürecek güzel haberler nasip etsin diyorum. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, ben bir dua çemberi başlattım. Şifalanmaya, arınmaya niyet alaraktan, siz sevgili güzel dostlarım okuyabiliyorum, okuyamıyorum diyen arkadaşlarıma da niyet alaraktan ve on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü ve burada biliyorsunuz ki bir de Fetih Suresi, İsmi Azam Suresi okuyaraktan da sizlere hediye ettim. Allahu Teala yerine ulaştırsın, niyetlerinizi kabul buyursun. İsimlerinizi bırakmak, güzel enerjilerinizi bırakmakla geri kalan tamamen okuyamıyorum diyen arkadaşların yerine ben okumuş oluyorum. Kanala abone olarak, videoları beğenerek enerjiyi çoğaltırsanız çok daha burada verimli olmuş olurum ve her gün yepyeni bir video sizlere de gelir sevgili dostlarım. Bakalım bu haftanın enerjilerinde kimler beni konuşturacak? Hepinize sonsuz sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bana ayırdığınız vakit için, İzlediğiniz reklamlar için, beni tercih ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim diyorum. Kolektife ışık, kolektife şifa olsun. Bakalım bugün neler hissedeceğim sevgili dostlar. <clears throat> Evet, bugün bir erken video atmak istedim bu arada. Bir de e, akşama müsait olursam inşallah tekrardan atacağım. Burada bir kalple ilgili sıkıntı hissettim. Kalbini korku sarmış, kalbini hem korkutan hem de burada bir üzüntü veren, kalbine ağırlık veren, kalbine sancı veren ne olduğunu anlamaya çalıştıkça olayların içerisinde çırpınıp duran bir arkadaşımla enerjim tuttu. Ve o kadar olayları anlamaya çalışıyorsun ki bu kalbini korkutan ve üzerine ağırlık veren, seni üzen, sana gözyaşı akıtan ve artık bu anlamaya çalıştığın gizemin ortasında sıkışıp kalmışsın. Ya karşındaki çok ketum, çok gizemli, karşındaki sana hiçbir zaman istediklerini vermeyen ama sen kartlarını çok açık oynayan bir kişi olmuşsun. Ama bu durumla ilgili bu haftanın içerisinde arka plandaki olayları görmeye başlayacaksın, duymaya başlayacaksın ve alman gereken mesajları da alıyorsun. Çünkü ilahi plan senin görmen gerekenleri önüne ya bir sosyal medyadan ya kişiden ya bir e, paylaşımından bir şey yakalayacak ve bir şeyleri görmeye başlayacaksın. Aslında bu hafta gizemler çözülmeye yavaş yavaş başlayacak. Çünkü fallarımız zamansız bir zamana niyet alaraktan ve sizlerin de en yüksek hayrına olsun diyerekten niyet alıyorum. Ama burada tabii ki bazı şeyleri görmeye başlıyorsun. Kalbinizi görüyor musunuz? O kadar sıkılmışsınız ki.
<coughs> Çok pardon. Planlamalı bir hafta. Aslında bazı şeyleri planlayarak bazı e, askıya aldığın işleri ya da askıya aldığın bazı durumları, düşünceleri artık böyle bir önüne koyuyorsun ve bu askıya aldığın işleri de eline almaya başlayacaksın. Çok yaratıcı bir insansın. Gerçekten çok zeki bir insansın. Bazı konularda değil, her konuda hemen çözüm odaklı bir kişisin. Ama e, her ne yaşadıysan bu altı ve yedi vade öncesi biraz senin enerjini, düşünceni, yaşam alanındaki hedeflerini biraz engel olmuş. Ve şimdi bu haftanın enerjisi bazı işleri eline almak, yaratıcılığını ortaya koyacaksın ve yaratıcılığını ortaya koyduğun anda sana hem bir fırsat, sana hem bir ödül geliyor ve bu fırsatı, bu ödülü lütfen iyi değerlendir. Lütfen iyi değerlendir. Çünkü ilk önce güç, maddi güç. Sen iyi olursan, sen kazanırsan, sen keyifli olursan, sen sıhhatli olursan etrafına da güzel enerji ve ışık saçarsın. İlk önce kendinle olan bazı mevzuları lütfen bu hafta öncelik vermen adına telveler biraz bizleri uyardı. Ve şöyle de bir durum var. Güçlü birinden yardım isteyeceksin. Bu kişide Y ve E harfi, H harfi, A harfleri çok mevcutken soy isminde V ve İ harfi, bir de L harfi bir erkek kişisinden ama buğday tenlere yakın, alın kısmı geniş, elmacık kemikleri dolgun bir erkek kişisinden yardım da isteyeceksin. Bu yardım da senin hayrına olacak ama bu yardım tamamen karşılıksız sana yapılacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü bu yardım senin için kıymetli, senin için çok önemli olacağını söyleyebilirim. Yani burada erkekli bayanlı ayırmıyorum. Ee, kim bu falı dinliyorsa, kimin karşısına falım geldiyse lütfen uyarlayarak dinleyin. Evet, bu yardım sizin için çok önemli olacak ve sonrası önümüzde duran burada bir üç rakamı var. Ya ayın üçü ya on üçü ya yirmi üçü. Ama üçlü bir vakte kadar güzel bir kutlama enerjisi. O kadar çok güzel bir kutlama enerjisi var ki bir de elinde kırmızı bir kurdele var. Kırmızı kurdele demek muhabbet demek. Kırmızı kurdele demek kutlama demek, aşk demek, yüzük demek, evlilik demek. Ya da sen bir kurdeleyle burada eline alman demek seninle ilgili bir göz aydınlığı demek, nasip demektir. Yorumculardan yorumculara tabii ki değişebilir. Ve e, çok daha emin bir adımlarla ilerleyeceğini de ve bazı konularda artık uyanışlar, bazı konularda artık geçmiş yaşadığın tecrübeleri de deneyimleri de önüne koyaraktan şansını ve fırsatları, ödülleri çok iyi değerlendirecek. Aslında şansının döndüğü pozitif bir enerji süreci içerisindesin ve sonrası Aklına takılan, seni rahatsız eden, hani bu sana sıkıntı veren, sancılı olan durumları da sonrası ele alacak ve onları da çözmeye başlayacaksın. İlk önce kendinle ilgili askıya aldıklarını, önceliklerin olacak. İnşallah öyle de olsun. <coughs> Ay, hasta değilim çok şükür ama böyle konuşurken tabii ki bir gıcık gelebiliyor. Bakın ne kadar sıkıntılı, telveler ne kadar sıkıntının arasına birikmiş. Anneyle bir probleminiz mi var? Sürekli bir çatışma içerisindesiniz. Anne kız arasında bir gerilim, bir çatışma. Sanki size karşı böyle ya da siz annenize karşı mı böylesiniz? E, laflar, sözler birbirine dokunaklı ve sanki anlaşılmadığınızı ya da siz anlaşılmadığınızı düşünüp bir çatışma aranızda, bir kırgınlık aranızda oluşuyor. Anne kız olarak hissetsem de belki de abla kardeşsiniz ama çok nazara geliyorsunuz. Gerçekten aranızda bir enerji zıtlaşması da nazardan kaynaklı olduğunu ve bununla ilgili döktüğüm daha önceki videoları lütfen e, izleyin ya da bir kurşun olaraktan da destek alabilirsiniz. Çünkü çok yıldızınız birbirinize zıt ve zıtlaşıyorsunuz. Aslında karşınızdaki sizi çok güzel anlıyor. İstikbaliniz, geleceğiniz ve e, bazı toyluk enerjileriniz de size burada yeşil ışık yakıp uyandırmaya çalışıyor ama birbirinizi yanlış anlayıp kırılıyorsunuz. Ya da aranızda farklı bir mevzu var. Farklı bir mevzuyu kapatamıyorsunuz. Ama bununla ilgili de bu hafta bir yüzleşme yapılacak olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Evet. <clears throat> Ee, burada şansının döndüğü ve pozitif enerjiler hanenize aktığı aktif bir hafta. Ve geçmişten biri, özellikle geçmişten biri gelebilir. Ya bu dostundur, ya bir eksindir, ya da farklı bir şeydir. Geçmişten biri bu hafta içerisinde gelebilir, kendini hatırlatabilir. Ya da geçmişte bir borç vardır, onu unutmuşsundur. Biri sana bir şeyleri hatırlatabilir. Ve e, burada şöyle bir aktif enerji var ki hem sert yüzleşmeler, hem konuşmalar, hem geçmişin getireceği enerjiler. Ama bu geçmişten gelen kişi seni uyandıracak. Resmen uyandıracak bir enerjiyle geliyor. Seni kendine getirecek bir enerjiyle geliyor. Ama ansızın gelecek, biraz kafa karışıklığı yaratacak olduğunu da ayrıca bana hissettirdi. Bu hafta akrabalarınız, yakın ve uzak akrabalarla ilgili onlara dair haberler duyabilirsiniz. Biraz sıkıntı yaratabilir ama bir de akrabalarla ilgili duyacağınız haber sonrası e, burada tabii ki sıkıntı verecek ama bu haber bu hafta bazı konularda e, evet bazı konularda şöyle de bir durum var.
Dananın kuyruğu kopabilir ama bir şeyler duyacaksınız. Uzak ya da yakın akrabalarınızla ilgili ama bu eşinizin tarafı da olabilir. Bakın bazı konular önünüze gelecek. Bazı şeyler duyacaksınız. Dananın kuyruğu kopabilir. Ve birinin hatrı için susuyordunuz. Geride durmuşsunuz ama sizden de alınan, e, verilmeyen bir hak, bir hayat, bir şey var. Bir para da olabilir ya da bir söz. Ama e, bununla ilgili sizin de konuşmanız gerekiyor, yüzleşmeniz gerekiyor. Ama birinin hatırı için susmuşsunuz, geride durmuşsunuz, karışmayacağım demişsiniz ama bu haber sonrası bazı şeylere dahil de olabilir. Bir de yol yapabilirsiniz. Ama size gerçekten bu fayda getirecek. Çünkü gerçekten burada sizin sustuğunuzu bilmediğinizi sanıyorlar ama siz birçok şeyi biliyorsunuz ve artık burada daha fazlasıyla konuşma, söz hakkı size geliyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Ama bu bir haksa, bu bir hayatsa, alınacak bir şeyse yine söylüyorum ki şefkatli yaklaşmayacaksınız. Bazı şeyleri bildiğiniz için yeni bir şeylere de karar vereceksiniz. Sonrası oturup bir düşüneceksiniz, hak etmişlerdi diyeceksiniz. Bu yolculuk da sizin hayrınıza, bu yüzleşme de sizin hayrınıza olacak olduğunu söyleyebilirim. Burada eğitimle ilgili ya da eğitiminize dönmek mi ya da bir iş yerine dönmek mi istiyorsunuz ya da bir hobiye, e, burada belki şöyle de bir durum var. Bir hobiniz var, bir türlü onu keşfedemiyor musunuz? Ya da bir işiniz var, orada bir sıkıntıdan dolayı mı dönmek istemiyorsunuz? Ya da bazı şeylere karar veremiyorsunuz. Bir şey başlatmak istiyorsunuz hayatınızda. Belki de onu başlatamıyorsunuz. Belki bir sınava gireceksiniz. Bir korku, bir kaygı, endişeniz, bir de kafa karışıklığınız çok fazlasıyla mevcut olduğu için ya eğitime dönme, ya işinize dönme ya da hobilerinizi keşfetme ve e, artık hayatınızı ertelememek adına da bazı kararlar almak istiyorsunuz. Ama bu kararlar e, çok çabuk sizde e, hemen böyle askıya alınabiliyor. Belki de öncelik verip bir yerden başlasanız, bir karar verseniz belki de kursa başlayacaksınız. Ama bunlardan fayda ve e, bunlardan gerçekten bir e, çalışmanızın, gayretinizin karşılığını göreceksiniz. Gayret ettikçe başarıya yürüyeceksiniz. Çünkü başarı yıldızınız çok yüksek. Yıldızını parlatacak bu düşüncen, hani ertelediğin, yapamam dediğin, başlayamam dediğin her neyse. Ben her zaman diyorum sen yola çık, yol sana gözükür. Zaten Rabbim yeniden başlayanların yar ve yardımcısı. Sen hayatına bir şey başlatacaksın ama çok sıkışmışsın. Bakar mısın? O kadar sıkışıksın ki. Bir de şurada kocaman bir yunus balığın var. Yunus balığı demek başarı demek, bolluk demek, nasip demek, kısmet demek. Ama bu başlatmak istediğine Öncelik verirsen e, burada başarıyı başarıyı getirecek, yıldızını parlatacak. Yani sesini duyuracağın, ses getireceğin işler yapacaksın. Tabii ki bunları bu hafta karar verip bunların üzerinde durursan e, burada zaten emek verdikten sonraki dönemlerde faydasını, ekmeğini yemeye de başlayacaksın. Bir belki de projem var. Bunun üstesinde e, gelir miyim, gelemez miyim diye bir kafa karışıklığı yaşıyorsun. Ama bu projen her neyse lütfen üstünde durarak ve burada gayret gösterirsen bunun da ekmeğini yiyeceksin. Ve e, bu hafta büyük ihtimal uzak yollar yapıp e, seyahat halinde olabileceğini, gideceğin yerde bir de nasip elde edeceğini de bu nasibi ya siz ya da sevdiğiniz ya da evladınız da elde edebilir. Belki de uzak yol çalışanıdır, belki de uzak yola gidiyordur, belki de bir gurbet vardır, bilmiyorum ama oradan bir nasip, bir kısmet elde edecek. Evet, iki kişi sert bir çatışma yaşayacak. Hatta bu iki gün ya da saat ikiye kadar bir telefon üzerinden bir çatışma ateş ve su grubundaki kişiyle olabilir diyor. Ama sözlerinize, laflarınıza lütfen e, dikkat edin. Ağızdan çıkan sözlerin sonrası telafisi e, biraz sıkıntı olabilir diyor. Evet, her ikisini desteklediğimde bu dönem rüyalar, bakın haberci rüyalar ve e, göreceğiniz rüyalar sizin biraz kafanızı karıştırıp sizi biraz düşündürebilir. Biraz da melankolik bir enerji yaratabilir. Çok enteresan rüyalar gördüğünüz kadar bir de haberci rüyalar da göreceksiniz. O yüzden biraz kafanız karışabilir. Sizlerden ricam kimseye anlatmayın. Çünkü her zaman söylerim ben, e, enerjisi kaçar, nuru kaçar, bereketi kaçar, e, nazar edilebilir, istemsiz nazar olur. Anlatabiliyor muyum? Gördüğünüz rüyaları e, kimseye bu dönem anlatmayın. Çünkü bunlar haberci, kaderci rüyalar ve buradaki ne yapmamız lazım? Musluğu açın, mutfak musluğunu açın. on bir İhlas, bir Fatiha okuyun. Rüyanızı anlatın. Su alır, engin denizler açar götürür arkadaşlar. Muska mı buldunuz? Denize atın. Engin denizler açar, rahatlatır. Yani boş vaktiniz olursa vapur yolculuğu yapın, niyet alın, elinize zikir matik alın. Naslar, felaklar, ayetel kürsüler, kalem sureleri elli bir ve elli ikinci ayetlerini deniz aşırı yolculuklar rahatlatır, ruhumuza şifa verir. Suyun enerjisi çok güzeldir arkadaşlar. Tabii ki o enerjiyi kullanabilene çok güzeldir. Hatta alabiliyorsanız deniz suyuyla yüzünüzü yıkayın. Deniz suyuyla banyo yapın. Çok fazla verilecek bilgi var ama kısıtlı konuşuyoruz maalesef. Evet, e, burada Şöyle de bir durum var. Haberci rüyaları anlatmayın. Kaderci rüyalarınız ve bunları sonraki zaman yaşayacaksınız. Başak, Oğlak, Kova ve Akrep enerjili bir kişiden, bu sizin dostunuzdur, bu sizin işvereninizdir, yöneticinizdir, arkadaşınızdır. Ama sizin çevrenizde, yakın bir çevrenizde e, burada bir destek alacaksınız. Ve gerçekten bu destek seni güçlendirecek bir destek. Belki bilgi desteği, belki manevi destek, belki maddi destek. Ama bu kişi e, size çok iyi gelecek. Özellikle bu dönem dikkat etmeniz gereken sinir sistemi, bağışıklık sistemi ve yine söylüyorum ki mideniz. Ve e, sinir sisteminizi sağlam tutmanızda fayda ve önem var. E, burada bunlar sizin için çok iyi olacak. Yani biraz bağışıklığınız, biraz yeme içmeniz, tabii ki dikkatli kontrolleriniz varsa dikkatli kontrollerinizi yaptırın. Biraz enerjinizi düşürebilir. O yüzden sizin için iyi olacak. Evet, şöyle bir durum var. Geçmiş enerjileri çok net önüme geliyor. Hani geçmişi ne kadar istemiyorum, geçmişi ne kadar unuttum, geçmiş geçmişte kaldı desen de bilinçaltımız bir kasettir ve gerçekten her şeyi kaydeder ve büyük ihtimal sen ya geçmişi kapatamadın ya da geçmişinde bağışlayamadığın, affedemediğin bazı durumlar var. Ve tekrardan kapınızı karmik bir şekilde, karmik bir döngüyle e, çalabilir. Çünkü geçmişle ilgili bir şey sonlanmamış. Yani ya geçmişinde atalarını, ya geçmişinde baba tarafını, ya geçmişinde ilişkini, eşini ama geçmişinde bir şeyi sonlandırmamışsın. O yüzden bu dönem karmik bir şekilde tekrar edebilir. Biraz yüzleşmeler olacak ve söz hakkı senin. Kapanışı sen yapıyorsun. Bunu da çok net söyleyeyim. Kapanışı sen yapacaksın. Hani deriz ya, dervişin fikri neyse zikri de odur diye. Lütfen geçmişi e, yad edin, geçmişi Allah'a bırakın. Geçmişte neler yaşandıysa siz çok üzerinde konuştuğunuzda bile bilinçaltınız bunları bir sünger olarak emer. İptal edin, iptal edin, iptal edin ama bazı şeyler artık e, sonlanmadığı için bu dönem önünüze gelecek. Büyük ihtimal konuşamadığınız için karşı taraftan her nasıl bir ihanet, hile, cambazlık, şeytanlık yaşadıysanız büyük ihtimal bunlar bu dönem önünüze gelecek. Bunların yüzleşmesi olacak ve söz hakkı senin. Kapanışı da sen yapıyorsun. Ee, burada neyle karşılaşırsan karşılaş. Karşılaştığın bazı şeylerin hayrını göreceksin. Bu e, özellikle on iki ve sekiz vadeleri bir hatırla. on iki ve sekiz vadeleri bir hatırla. Ee, bu geçmişle ilgili karmik dönem. Paranda, evliliğinde ya da ilişkinde tam evliliğe gelirken Olmamış. Tam böyle güzel giderken sıkıntı yaşamışsın. Belki hamileydin, bir kayıp yaşadın, bilmiyorum. Ama bu sekiz ve on iki vadelerde ciddi sorunlar olmuş. Bunları hatırla. İlişkinde aldatılan, kırılan tarafsınız. Tam bir şeye niyet ediyorsunuz. Tam karar alıyorsunuz. Engel çıkıyor. Bir şeyler değişiyor. Siz değersiz sanki hissettiren kişiler, e, hep üzerinizde, etrafınızda ve bu enerjileri çekiyorsunuz. Ama şöyle de bir durum var. Sizi değersiz hissettiren insanlar hep yolunuza çıkmış. Ve, e, buna benzer alanlarda sorunlar var. Bu on iki ve sekiz vade öncesi çıbanın başının yaptığı negatif tılsımdan kaynaklı para konusunda, e, evet para konusunda elin görüyor, cebin görmüyor. Hep bir sıkıntı ve burada hep bir negatif enerjilerle uğraşılmış. Tılsımdan kaynaklı para konusunda böyle yorulan, emek veren, çok çalışan, koşturan, dişinden tırnağından arttıran sen ama bet bereket yok. Gelen para bir şekilde elden gidiyor. Rahat yüzü görememiş olduğunu ve kendi gözyaşlarını kendinin silmiş olduğunu, yaşamsal olarak hak ettiğin yerde değilsin, haklısın, çok sorguluyorsun, bir türlü olmuyor, olduramıyorsun. İşte bu alanlarda derin etkiler yatıyor ve tekrarlanmış ve burada tekrarlanmalar da var. Çünkü yalnız olmanı ya da mutlu olmanı istemiyor. Belki bir evlilik yaptın şu an ama yine bir mutsuzluk, yine bir sıkıntı, yine bir bereketsizlik üzerinde devam ediyor. Ama, e, burada dediğim gibi <clears throat> bu alanları şifalandırın lütfen. Bununla ilgili destek alın. Biri size duygusunu, düşüncesini saklıyor. Aranızda bir diyalog geçecek. Aranızda bir konuşma olacak. Bu platonik bir aşk olabilir. Uzak şehir fark etmiyor. Biri size hayran, biri size duygu ve düşüncesini saklıyor. Ama aranızda bir diyalog geçecek. Karşı taraf ya da siz bir ışık yakacaksınız ama o kişinin ya bir mahkemesi ya da bir ailevi sorunu var. Ama bu köklü bir aile. Ama aranızda bir diyalogdan sonra güzel bir yeşil ışık yanacak ve sonrası aranızda enerjiler akışlara sizin yönettiğiniz şekilde başlayacak. Ben burada bir toprak enerjileri ve çok net hissediyorum ki ateş enerjilerde olabilirsiniz sevgili arkadaşım. Dilerim her şey gönlünüzce olsun ve her zaman diyorum herkes, e, burada kendine uyanı baz alsın. Enerji uymuyorsa tabii ki iptal etsin. Çünkü enerjiler çok hızlı değişebiliyor. Biliyorsunuz ki çok hızlı değişebiliyor. Ama sizler dengede kalın. Bol bol şifalanalım. Hangi dualar size iyi geliyorsa, hangi çalışma alanları size iyi geliyorsa onlar adına. Ve ben burada üç kişinin bir çekişmesini görüyorum. Bu bir, e, aranızda bir para ya da size ait bir şeyi almak istiyorlar. Bunlara karşı dikkat edin. Üç kişi burada bir tilkilik yapıp bir kumpas hazırlayabilir hanenize sızmak adına. Bunlara karşı bir temkinli ve dikkatli olun diyor. Burada M ve G harfinde özellikle E harfi, S harfi, C harfler, I harfler adınızda, soy isminizde olabilir.
E, bir destek mi aldınız? E, size çok iyi gelen bir dua enerjisi görüyorum. Ve hava ve özellikle su enerjilerine mensup olabileceğinizi hissediyorum. İnşallah şifa olur, destekler inşallah tez vakitte aydınlık olur diyorum. Ve sizleri en güzeline emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada kanala abone olarak arkadaşlar videoların tüm bildiri seslerini açarsanız ve videoları sonuna kadar izlerseniz buradaki enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Bugün uymayabilir ama üç ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra bile yazan arkadaşlar var. Geçen yılki falı dinleyip bu yıl yaşayanlar var. Belki de bunlar sizin hayatınızda olabileceklerin enerjisidir. Gaybten haberdar değilim kesinlikle. Anlık duru görü enerji okuması yapıyorum. Ve e, her zaman da şunu net belirtmek istiyorum. Yurt dışından arkadaşlarım benden bakım almak istiyorsanız katıl tuşunda zaten özel bakımlar yazıyor. Ayrıntılar detayına kadar yazıyor. Instagram adresim orada mevcuttur. Oradan yazdığınızda da uygun olduğumda da sizlere dönüş sağlıyorum. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Selamet ve esenlik dilerim. Vay umudundan öptüğüm der misin demiş bir arkadaşımız. Ben de tabii ki onun hatırı için derim. Vay umudundan öptüğüm, dönmeyi mi düşünüyorsun? Daha çok gelir, daha çok gidersin. Çünkü eski sen değilsin artık. Gelse de sen artık ona kolay kolay kanmazsın, değil mi? Arada böyle güzel mesajlar da gönderelim. Hoşça kalın.